Herkese arkadaşlar Herkese arkadaşlar bir saatte ne yapıyoruz? Roblox Roblox Roblox, Roblox oynuyoruz. Adını bilmediğim. Evet. Şimdi buraya kaçmak için burada bir anahtar var. Arkadaşlar like olmayı unutmayın. Like, like, like. Ah, çık. Ah. La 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 la. Aa, geberdim. Nasıl bir şey ya? Nasıl bu? Lan. Bir diş macunu sıkmış buraya. Hoca. Hoca kalaş. Go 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 go. Da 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 da. Buraya en sinir olduğum yer galiba. Kanlarya düştüğüm an. Aa, gebereceğim. Oh, burada nasıl duruyor muyum? Yorumlara yazdım. Tövbe tövbe, nasıl duruyorum yorumlara yazın. Ona onu evet onu kaldım. Bilmiyorum onu. Onu bilmiyorum. Aa, düştüm. Dur. Dur. Dur dur dur. Hemen. Dol. Heh. Dur, buradan mı? Geçtim mi? Geçmedim. Buradan geçeceğim. Buradan değil, o zaman buradandır. Diş fırçalarıydı. Tamam. Ne diyor? Boş ver. Aa, benim en sinirli olduğum yer ya. Mesela yavaşla. Oraya çok zor ya. İki saat bunu yapmak zorunda kalacağım. Ama ben neyim? Berat'ım. O yüzden her şeyi bitiririm. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hı, tamam. Çıktım çıktım çıktım. Çıktım bir sağ, bir sola. Çıktım bir sağ, bir de sağ sola. Tamam, burası. Hı, nereden bildim ama. Ondan sonra orta. Tamam. Arkadaşlar bak sallamıyorum. Nereden biliyor musunuz? Renklere bakın. Burası mor, orası mavi. Oradan anlayın. Yani. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Anladınız mı? Ne diyor? Ha, anlamadım. Ama neyse. Neden anlayayım ki? Aa, gebereceğim burada.
Arkadaşlar bir dakika. Burada dosya siliniyor ama ben silmeyeceğim. Oyun niye silmem? Ay ne oluyor? E buraya... Bu ne ya? Tövbe tövbe, nereden mi çıkacağım? Ha biliyorum. Biliyorum. Tamam. Artık gideceğim. Gideceğim. Like ederim. Bunlara değmek yasakmış. Öyle diyorlar. Sakın yanayım demeyin. Yanarsınız. Herkes yandı, bir tek ben yanmadım. İlerlesene. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Burada mı kapı? Yok. Evet. Aa, nereden gideceğim? Gideceğim. Yerden mi gideceğim? Dur buraya ben... Ya bu ne ya? Tövbe tövbe arkadaşlar. Bu ne ya? E nereden gideceğim? Oraya gittim olmadı, buraya gittim olmadı. Dur ben aklımda bir şey var. Ha buradanmış. Gel kız. Etme beni, etme. Burada ne diyor? Buna bir şey takmamız gerekiyor. Bunu alacaksın. Deli. Tamam ben taktım. Ben giderim. Şimdi ben gittim. Tamam ben gittim. Hadi benim işim burada bitti. Ya silmiyorum lan. Allah Allah. Silmiyorum. Değil mi? Silemem. Hadi. Hadi. Tamam. Şimdi olur belki. Ay çok saçma bir şey var. Yapacağın iş bu.